Gençler merhaba. Yine üç dört beş yayınlarından çok güzel öğretici bir soru. Sezyum atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Sezyum buharı içerisine kinetik enerjisi üç elektrovolt olan bir ne gönderiliyor? Elektron gönderiliyor. Bakın gönderilen bu üç elektronvolt. Şimdi geliyor şuradaki elektrona atomu uyarıyor, tamam mı? Uyardığı zaman temel halden nereye gidiyor? Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviyeye gidiyor. Şimdi buna göre bakıyorum. Eğer gelen üç elektron volt hiçbir şeye çarpmamışsa üç elektron voltla dışarıya çıkabilir. Eğer n eşittir bunu uyarmışsa, yani ikinci seviyeye uyarmışsa üç eksi bir nokta otuz sekizden ne yapacaktır? bir nokta altmış iki olacaktır. Şıklarda yok. iki defa uyarmış olabilir bunu. üç eksi iki tane bir nokta otuz sekiz yapar. O da iki nokta yetmiş altı yapacaktır ve sıfır nokta yirmi dört olacaktır bu sefer. Peki neyi uyarmış olabilir? iki yetmişi uyarmış olabilir. üç eksi iki nokta yetmişten ne gelecek? Ee, pardon üç eksi iki nokta otuzdan sıfır nokta yetmiş de olabilir. Ama iki otuz hiçbir şekilde ne olmuyor? Olmuyor arkadaşlar.